ERDAL SAĞLAM. yirmi iki Mart iki bin yirmi beş. Sözcü. Yazı başlığı: Ekonomi yönetimindeki paniğin hikayesi. Piyasalarda Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla başlayan şok devam ederken, ekonomi yönetimi kötü bir sınav verdi. Yönetim çarşamba günkü yüklü döviz talebine hazırlıksız yakalandı. Bu nedenle üç günde yirmi beş milyar dolar satmasına rağmen kurlardaki artışı engelleyemedi. Döviz talebi durdurulamayınca, Merkez Perşembe günü art arda üç ayrı kararla kötü gidişatı engellemeye çalıştı. Önlemler yetmeyip Cuma günü rezerv kaybı devam edince, bu kez Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Cuma akşamı banka genel müdürlerini iftara çağırdı. Şimşek iftar yemeğine girmeden, akşam saatlerinde üç aylık likidite bonosu ihracı yapılacağı duyuruldu. Çiller dönemi yüzde dört yüz faizle bilinen likidite bonosu, program başlarken konuşulmuş ama kabul görmemişti. Şimdi mecbur kalındı. İmamoğlu'nun gözaltına alınması belki sürprizdi. Ama özellikle Merkez Bankası'nın sabah piyasalarda yaratacağı etkiye karşı önlem almak için zamanı vardı. Merkez Bankası talimatı ile kamu bankaların döviz satışlarını yaptığını biliyoruz. Kamu bankaları normal bir günmüş gibi, yabancı bankalarla döviz hatlarını düşük tuttular. Önceden limiti artırmadıkları için, kısıtlı bulabildikleri döviz içerideki talebe ancak bir iki saat yetti. Döviz girişi durunca, piyasalardaki panik havası büyüdü, kurlardaki artış yüzde onları aştı. Öğlen saatlerinde, büyük ihtimalle özel bankaların hatlarını kullanıp yeniden döviz girişi sağlandı ama geç kalınmıştı. Yaklaşık on milyar dolarlık rezerv erimesine rağmen akşam kurlardaki artış hala yüzde dört seviyesindeydi. Piyasalardaki şokun ikinci günü olan Perşembe günü döviz talebindeki artış devam edince, merkez sabah saatlerinde yüklü miktarda satış yaptı ama fazla başarılı olamadı. O nedenle Perşembe öğlen önce anlaşmalı Türk lirası karşılığı döviz satış imkanı getirdiklerini açıkladılar. Böylece acil döviz talebi olanlara çeşitli vadelerde belirlenecek kurdan döviz vereceklerini garanti ettiler. Böylece mevcut yüksek döviz talebinin bir kısmını ötelemeye çalıştılar. Aslında P P K fiilen toplanmadı. Bunun ardından yine Perşembe günü öğlen saatlerinde piyasada dövize ilgiyi artıran Türk lirası bolluğunu azaltmak için döviz depo ihalesi açtıklarını söylediler. Yani normal yollardan çekişin yanında bu yolla da Türk lirası likiditesini çekip dövize olan talebi iyice engellemeye çalıştılar. Bu da yetmedi. Öğleden sonra Olağanüstü Para Politikası Kurulu, P P K, toplantısı yapıp gecelik fonlama faizini yüzde kırk altıya çıkardılar. Merkez Bankası yılbaşında P P K toplantı sayısını on ikiden sekize çekerken, politika faizi ile gecelik fonlama faiz farkını da eksi artı bir nokta beş puana çekmişti. Bu nedenle yüzde kırk iki nokta beş olan politika faizini fonlama yaparken ancak kırk dörte çıkarabiliyordu. Politika faizi aynen kalırken fonlama faizi için üst bant kırk altıya çıktı. Böylece döviz almak için Türk lirası isteyenlere yüksek faiz ödetip talebi azaltmaya çalıştılar. Buradaki kritik noktalardan biri olağanüstü P P K toplantıları için önceden piyasaya haber verme konusu. Genellikle P P K toplantısından önce piyasalara haber verilir.
Piyasa fazla beklentiye girmesin diye de P P K toplantısından bir iki saat önce duyurulurdu. Bu kurala uyulmadı ve P P K toplantısı yapıp bu kararı aldık diye kamuoyuna açıklandı. Bankacılar açısından bu önlerini görmelerini engelleyen bir yöntemdi. Eski merkez bankacılar büyük ihtimalle fiili olarak P P K toplantısı yapılmamış olabileceğini, faiz artırım için P P K kararı gerekir denildiği için alınan bu kararın sonradan P P K üyelerine imzalatılmış olabileceğini söylediler. Halbuki daha önce politika faizi değişikliği olmadığı için fonlama faizi artırım yapılmış, bu teknik faiz düzenlemesi denilerek Merkez Bankası'ndan ilan edilmişti. Bu örnek varken yine aynı şekilde bir açıklama yapsalar, piyasaların diyeceği bir şey olamazdı. Tedbirler birlikte açıklanmalıydı. Eski merkez bankacılar Perşembe günü alınan üç karar, parça parça açıklandığı için etkisinin azaldığını söylediler. Halbuki Merkez Bankası yönetimi, bütün tedbirleri birden düşünüp, hepsini birden açıklasaydı piyasadaki paniği önleme etkisi daha yüksek olurdu dediler. Cuma akşamına gelindiğinde hala kurlardaki artış durdurulamamış, rezerv erimesi devam ediyordu. Geçtiğimiz hafta rezerv kaybının yirmi beş milyar dolara kadar çıktığı tahmin ediliyor. Piyasadaki şokun devam etmesi üzerine Bakan Şimşek, A C L Banka Genel Müdürleriyle buluştu. Üç günlük hikaye, ekonomi yönetiminin bu krize çok hazırlıksız yakalandığını, gerekli kararları zamanında almakta, doğru yöntem belirlemekte zorlandıklarını açıkça gördük. Bakan Mehmet Şimşek, büyük ihtimalle bankaları sakinleştirmeye çalışacak, tedbir önerilerini dinleyecektir. Ancak İmamoğlu davasının nasıl bir yola gireceği, devam edecek toplumsal tepkilerin boyutları, piyasadaki panik havasının daha ne kadar devam edeceğini belirleyecektir. Panik durulabilir ama yaşananların ekonomiye etkisi büyük olacak. Erdal Sağlam'ın, Ekonomi yönetimindeki paniğin hikayesi yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.